Oğlum hadi amına koyayım hadi ya. Bence de hadi ya. Geldim tamam arkadaş istekleri. Biri daha attı kim bunlar amına koyayım? Ben atmış olabilirim bir tanesini. Ben hep uyuz. Ben hep uyuz o kim ya? Ya of oh, e Vallahi. özür Ya ben ya sana Sezer abi diye. Bir geliyorum ben. Ana. Ay Allah'ım ya valla çıkacağım. 9 ay sonra. Aa yeni yetenekler gelmiş. <laughs> ha pardon. Hangi <laughs> bizim kule öldü yani sen ama devam et şey olmayan. Bak anasını ya. <laughs> o. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? O... Abi sen diye bir şey değil mi Bu ne oğlum? Ömer konuşmuyor bile amına koyayım. Ömer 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 konsantre kalmış. Ya. Kaçtı kalista, vur olur. buna, vur buna, ya, vur. vur buna, vur buna, vur. Devam devam öldü öldü bana, ben de kaldı parla. Yaşamaz, yaşamaz yaşamaz. Devam devam devam. Yaşamaz yaşamaz devam. <gülüyor> <gülüyor> Atıyorum Q Alayım mı alayım mı alayım mı <laughs> alayım mı? Baba. Gel acara bak ya. Ya bir şey soracağım. <laughs> Ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun diye. Sence şu an mi geleyim? Bir baksana kızdır neredeyim? Kızlar abi Bir baksana neredeyim ya? Ben abi ki ölüyordum neredeyim. Dalıyorum hop zıpla ananı sikiyorum. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim Ben Eyvah Ömer ben burada kaldım. Ya oğlum. <laughs> oh, oh. Ya. Oğlum bot yok mu ya? Ya bot yok mu? <laughs> Sen <Sal>, ne olur <olursa. gülüyor> Ananı sikeyim Ceset! Ha! Fe! Ananı... Oh! Puh! He <laughs> he <laughs> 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 Bom! Amına koy... Ulan oyun dondu! Oyun ne lan! Ne <laughs> on on <laughs> <laughs> oldu <laughs> ben <laughs> lan? Benden ultimist ekliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oynadım ya. Help help help! Kesemem hal burada. Help help help. Kanka bu ne? Oooo. Bunu koyup spider man geldi bir yerden hani. Kaliçeni iptal de iptal de. Niye? Lan kaliçen çıkılmıyor. Niye? Gerizekalı ilah sindiren çıkılıyor o çara. Niye? Ne niye amına koyayım?